Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açtım ve Ramazan'ın yarınki orucuna niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Allah'ım, bizleri yediren, içiren, hayat veren sensin. Bize lütfetmiş olduğun bu nimetlerin en güzellerini bize ahirette, cennette nasip eyle. Havz-ı Kevser'ini nasip eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail eyle. Bu nimetlerin hazırlanmasından önümüze gelinceye kadar emeği geçenlerin vücutlarına sıhhat, ömürlerine bereket, rızıklarını da bol ve geniş eyle Allah'ım. Allah'ım, ülkemize, milletimize, evlerimize bolluk ve bereket nasip eyle. Halil İbrahim bereketi nasip eyle. Bizleri ne merde ne de namerde muhtaç eyleme. Bu yediklerimizi ve buradan aldığımız enerjiyi senin rızan doğrultusunda harcamayı nasip eyle. Geçmişlerimize gani gani rahmet eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.